Bak bana bir de bakayım. Böyle buraya ne diyeceğim buraya? Hı?
Ben sana bunları buraya atma demedim mi?
Ha çevir lafı çevir. Çevir Leyla. Çevir kazı yanmasın. Leyla.
Hı.
Bak ben seni tanıyorum kuzum. Sen bendeki değişikliği fark ediyorsun da ben sendekini etmiyor mu? Var mı kız öyle dünya?
O kadar belli oluyor mu ya?
Leyla ben sana baştan diyeyim. Sonra üzülen sen olma. Çünkü biliyorsun ki bu adamlara hiçbir şey olmaz. Kızım bu adamın her şeyi var. Parası var, pulu var. Kendi kabul etsin etmesin. En önemlisi bir ailesi var. Senin? Senin var mı?
Yok. Yok zaten. İşte mesele de o. Bilmiyorum. Ben o çocukları kardeşim gibi hissediyorum, ailem gibi hissediyorum. Sanki hepsini tanıyor gibiyim. Ateş de öyle. Yani yok, nasıl anlatayım?
Leyla ben seni anlıyorum kuzum. Kız bakma biz de çok sevdik o cicozları. Ama Leyla onlar bir aile. Biz o aileden değiliz. Sen de ateşle denk falan değilsin. Kandırma kendini. Kızım, Ateş her şey full tarife doğmuş. Biz doğuştan kaybetmişiz. Onlar lordlar kamarası, biz yol kenarı lokantası. Onlar kaymak tabaka, biz mastika. Anladın?
Anladım. Denk değiliz.
Değilsiniz. O yüzden sen o serçe yüreğini daha fazla üzme, amacından şaşma. Gel biz seninle 5. aşamaya bodozlama girelim kuzum.
Dolandırıcılığa devam.
Tamam, bildiğimiz iş.
Ama sonra bana bir masaj borcun var, tamam.
Masaj, ben sana masaj yapacağım.
Diyor. Her nefeste son geliyor. Bildiğin sende kalsın, sen yalancı varsın, artık senin olmam diyor. Sen yalancı bir sonbahar, ben sevdalı koca Çınar. Kaç mevsim benden aldın, kaç sevda geri verdin. Ruhum sana kanmam diyor. Hayat sende durmam diyor. Her nefeste son geliyor. Bildiğin sende kalsın, sen yalancı baharsın. Artık senin olmam diyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, gül soldu. Zaman doldu, dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Zaman doldu, dönmüyor.
Balık uyandı, kırmızı berit uyandı. Herkes uyandı dünyada. Kırmızı berit uyandı, üstünü giydi.
Elbisesini giy. Ateş Leyla'yı seviyor. Leyla da ateşi seviyor. Ateş Leyla'yı seviyor. Leyla ateşi seviyor. Ateş de Leyla'yı seviyor. Leyla ateş.
Kız, ben sana ne dedim? Bunlar bizim aramızda sır demedim mi?
Hı hı.
Değil mi? O yüzden kimsenin yanında böyle şarkılar söylemek yok, bunları söylemek yok. Anlaştık mı?
Hı hı.
Söz ver bana.
Çocuk sözü.
Hem de kız sözü. Çak.
Evet.
Tamam. Şimdi ben sana pankek yapıyorum. Hadi birlikte yapalım. Gel bakalım. Şimdi yumurtalar kırılsın. Kırdık. Ben biraz beceriksizim.
Leyla çok yumurta koydum. Biraz un koyman lazım bence. Sen çilekli mi seversin muzlu mu?
Tamam. Yumurtayı bıraktım. Ne koyalım?
Un. <laughs>
<laughs> Tamam, unu koyuyorum. Koydum.
Süt.
Hadi koy. Tamam, tamam yeter.
<laughs> Evet.
Al hadi. Aferin sana.
Bir gün pitifür de yapar mıyız Leyla?
Yaparız, yaparız tabii ki ama onun adı petifür değil. Onun adı profiterol. Yani bilmiyorum yapmayı ama denerim, yaparım sana.
Truffle değil o. Sen yanlış biliyorsun.
Allah'ım tamam, ben yanlış biliyorum.
Günaydın. Günaydın.
Ateş!
Ne haber?
Biz Leyla'ya pitifür yapacağız biliyor musun?
Ha öyle mi? En sevdiğim.
Ateş sen çok mu erken kalktın? Sabah sabah nereye gittin?
Ay sen yani bir konuşmaya başladın, bir konuşuyorsun.
Pırt mı demek istedin? Ben pırt yapmadım ki.
<laughs> Yok.
Berit'ciğim biliyor musun? Ateş abin bazen geceleri hiç uyuyamaz. O yüzden sabahları kalkmasına da gerek kalmaz. Şey gibi düşün, vampir.
Sen bana laf mı soktun?
Galiba Ilgaz ablam gibi trip attı sana.
Aferin ya sana. Bak sen beni ne güzel anlıyorsun, çak. Demek ki neymiş? Anlamak isteyen istese anlayabilirmiş.
Ha. Belli ki Leyla ablamız biraz gergin.
Siz benimle mi konuşuyorsunuz yoksa birbirinizle mi? Kafam karışıyor.
Ha yok, kafan karışmasın. Şey şöyle birbirimize konuşuyoruz.
Evet, evet. Evet, biz birbirimizle konuşuyoruz. Aynen. Hatta şöyle yapalım. Berit'ciğim gel sen canım. Şimdi sen sofraya git, tamam mı? Ben de o sırada pankek yapayım. Hem de Ateş abinle biz bir birbirimizle konuşalım, tamam mı? Beni bekle, ben geleceğim. Biz de konuşalım.
Sen bana kızgın mısın?
Ben mi?
Ha.
Yok canım, ben sana niye kızgın olayım ki? Çünkü sonuçta sen dün keyif çatarken ben burada çocuklarla uğraştım değil mi?
Hı.
Mesela hiçbir şeyden haberin yok. Mesela Ilgaz Aydos'un kafasına bir şeyler fırlattı. Sonra geldi Aydos Ilgaz'ın tişörtünü yırttı. Berit zaten uyuyamadı ama ben bunlarla uğraştım. Sen o sırada neredeydin? Ben niye kızayım ki? Yani çünkü ben kimim ki?
Yani çocuklara ben mi bakacaktım anlamadım yani günün sonunda sen bu evin...
Çok doğru. Ben bu evin bakıcısıyım. Ben işimi yapmalıyım değil mi?
Öyle.
Ben kimim? Ben kimim? Ben onu biliyorum da. Acaba Bige kim?
Arkadaşım. Sadece arkadaşım.
Ben bunu sesli mi söyledim ya?
Hı.
Hala söylüyorum.
Evet. Sen ne yaptığını biliyor musun?
Biliyorum.
Hı.
Senin çocuklarla mutfağı nasıl dağıttığını da çok iyi biliyorum. Bana hepsini anlattılar canım, sen merak etme.
Tamam. Ama Ilgaz vegan. Yani yumurta yiyemez.
Tabii canım. Yani ben kimim ki? Ben veganlık ne anlarım? Ben sonuçta Bige değilim. Ben Leyla'yım. Ben ne anlarım canım ben?
Leyla.
Çay getirdim sana. Al bakalım.
Sağ ol.
Sağ ol, aldım ben.
İyi misin sen? Yorgun görünüyorsun.
Yok değilim. Yani yok, ben yapamayacağım artık bu işi.
Hangi işi? Bakıcılığı mı?
Ateş harcalıyım.
En mantıklısı bu. Haddinden fazla uzadı zaten bu iş.
Evet de yani Yakup'a ne diyeceğiz?
Kaçalım Leyla.
Ne? Ya Onur manyak mısın? Ne kaçması? Saçmalama.
Kaçırayım seni, o fırıldak Yakup da bırak ne yapıyorsa yapsın. Bak Barış'la Meryem'i de alırız sonra yanımıza. Kimseyi dolandırmadan, etmeden. Kendi halimize yaşar gideriz.
Yani Yakup bu ya, Yakup. Ne yapar bize biliyor musun sen? Keser bizi. Yani yok olmaz.
Ya cürmü ne bunun? Ne yapacak bize? Canımızı mı alacak?
Ha, keşke alsa. Tamam dur şimdi dur. Bir şey yapma, tamam sakin ol. Bulacağız bir yolunu.
Bizim de bir hayatımız olacak mı bir gün Leyla?
Olacak tabii ki.
Böyle kaçmadan, arkadan dolanmadan. Nereye kadar böyle bu?
Bak haklısın. Anlıyorum. Ama yani şu anda böyle bir şey yaparsak şüphe çeker. Yani herkes anlar.
Kim anlar? Herkes kim? Herkes mi, Ateş mi?
Ne?
Sen Ateş'e aşık mı oldun Leyla?
Onur sen ne diyorsun ya? Ne dediğinin farkında mısın? Ne aşkı?
Bak ben düşündüm tamam mı? İkimiz ya hak ettiğimiz hayatlar bunlar değil. Hele sen böyle oradan oraya savrularak bak bir yalanın peşinde. İçim almıyor artık benim bunları. Gerçek bir hayat yaşamaya, aşık olmaya hakkımız yok mu bizim ya? Bak sen şu elimi tutarsan hemen çıkar gideriz buradan.
Leyla, gelir misin?
Çay istemişler, çay getirdim. Ne oldu? Niye ayağına çağırıyorsun?
Ama çağırmıyorum, ben geldim ayağına.
İyi tam söyle, ne söyleyeceksin?
Hadi gel konuşalım. Onur, araba sizde. Bak dün akşam için özür dilerim. Yani seni öyle yalnız bırakmamalıydım. Ama inan yani Bige onu demeseydi o zaman...
Ne deyince?
İşte bana ihtiyacı olduğunu söylemişti. Yani evine hırsız falan girmişti. Ben de tabii ona yardım etmek için bunu yaptım. Yani sana da olsaydı aynısını sana da yapardım. Zaten benim yani yaptığım hata burada herhalde. Bir şekilde hayatıma giren kadınları yani kurtarabileceğimi düşünüyorum. Yani kurtarılmaya ihtiyaçları yoksa bile. Sonra da
Sonra da onların hayatını darmadağın edip gidiyorsun, değil mi?
yani istemeden olsa bile evet.
Belki de kurtarılması gereken kişi onlar değildir. Sensindir.
Belki de. Evet, belki de haklısın. Ama yani açıkçası dün hata yapmış olsam bile sonradan verdiğim kararın doğru olduğunu biliyorum.
Ne demek istiyorsun?
Yani bizim çalıştığımız İtalyanlar, onlar geldi.
Hı hı.
Ve tabii onlarla Bige ile ilgilenmem daha doğru olurdu ama ben bunu seninle yapmak istedim.
Bence yine yanlış bir karar alıyorsun. Çünkü ben senin iş arkadaşın değilim. Yani bir gay ile gitmen çok daha doğru olur. En azından geceyi beraber geçirdiğin kadının kalbini kırma.
Leyla, Bige sadece arkadaşım. Yani ne düşünüyorsan öyle bir şey olmadı. Ki ona da söyledim. Yani bizden olmaz diye. Yani bizden derken o ve ben. Bak haklısın. Anlıyorum. Seni yalnız bırakmamam lazımdı. O yüzden özür dilerim. Ama unutma ki sen bizim marka yüzümüzsün. O yüzden bence senin gelmen de aslında biraz hoş olur. İstanbul'u benden daha iyi biliyorsun. Hani sokak çocuğu falansın ya, yakar toplar falan.
Öyle miyim?
Ha.
Hı. Yani doğru, evet. İstanbul'u senden çok daha iyi biliyorum. Yani <laughs> özür dilerken bile bu kadar küçük olmayı nasıl başarıyorsun? Affettim.
Güzel.
Köşedeki çiçekçi seni sordu bu sabah. Burada yok dedim, selam söyledi, tazeymiş gülleri yokluğun gibi. Yürüdüm biraz seni düşledim, umudumu senle süsledim. Ne dar sokaklar ne boş duraklar seni unutmama yardım etti. Senin küçük bir elveden böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen kanlıca sahili, bazen yalnız kız kulesi. Yani sen İstanbul'sun. Köşedeki çiçekçi seni sordu bu sabah. Burada yok dedim, selam söyledi, tazeymiş gülleri yokluğun gibi. Yürüdüm biraz seni düşledim, umudumu senle süsledim. Ne dar sokaklar ne boş duraklar seni unutmama yardım etti.
Senin küçük bir elvedan böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen bir kaldırım taşı, bazen bir sokak çalgıcısı, yani sen İstanbul'sun. Senin küçük bir elvedan böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen kanlıca sahili, bazen yalnız kız kulesi, yani sen İstanbul'sun.
Leyla, look, now I understand why Ateş specifically chose you, the new face of the brand. I mean, really, just look at yourself. In Italian, we are saying, molto bella. Say it. Molto bella. Say it.
Molto bella.
Which means in English, you are very beautiful.
Yeah, she is.
Ah, thank you.
You're welcome.
Yeah, she is.
Wow, thank you, thank you so much.
She is worth it.
She is. Oh, yeah, no, I know. I know, she is.
Right.
Yeah.
Absolutely.
Wonderful. So the details.
All right, look, Ateş, guys, I got to admit that you have done a great job. Why don't we talk about the details at your office?
Wonderful.
Right, certainly.
See you at the office. Great. Thank you so much.
Nice to meet you.
Yeah. Yeah.
See you later, both of you.
The driver is right there waiting for you all.
See you soon enough, right?
Yeah. He'll take you to the hotel.
Your ciao. Take it easy.
Thank you.
You as well.
Çok iyiydi.
Sence iyi iş çıkarttık mı?
Bence çok iyiydin.
Sen de.
Ama tabii daha bitmedi biliyorsun. Akşam yemeğimiz var.
Nasıl yani?
Yani biraz detayları da konuşmamız lazım onlarla. O yüzden güzel bir akşam yemeği düşündüm ki senin de orada olman lazım.
Peki.
Aynı şekilde bir performans gösterirsen o zaman iş bitmiştir. Akşam 8 ama benim şimdi maalesef ofise geçmem lazım.
Hı hı.
O yüzden seni alamayacağım. Orada buluşuruz.
8.
Hı.
Tamam.
Hı hı.
Peki ne giyeceğim? Yani nasıl hazırlanacağım? Çok az zaman kaldı çünkü.
Önemli değil. Kendin olsan yeterli.
Kendim olayım.
Hı hı.
Tamam.
Görüşürüz.
Gidiyorum.
Tamam.